Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem duaları 21. La ilahe illallahul halimul kerim. Sübhanallahi rabbis semavatis seb'i ve rabbil arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Es'eluke mucibati rahmetik ve azaime mağfiretik vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ithm. La teda li zenben illa gafarteh ve la hemmen illa ferracteh ve la haceten hiye leke rıdan illa kadayteha ya erhamer rahimin. Halim ve Kerim Allah'tan başka bir ilah yoktur. Yedi kat göğün ve yüce arşın Rabbi Hazreti Allah Sübhan'dır. Her türlü eksiklikten müberra ve mualladır. Bütün hamdü senalar da yalnız alemlerin Rabbi Hazreti Allah'a mahsustur. Allah'ım, senden rahmetini celbedecek vesileleri, bağışlamana vesile olacak amelleri, her türlü iyilikle serfiraz olmayı, her türlü günahtan da uzak ve selamette kalmayı diliyorum. Bu mücrim ve muhtaç kulunda bağışlamadığın hiçbir günah, kurtarmadığın hiçbir keder ve senin rızana uygun olup da gidermediğin hiçbir ihtiyaç bırakma ey merhametliler merhametlisi. Amin. Abdullah İbni Evfa radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir ihtiyacı olan kimse güzelce abdest alıp 2 rekat namaz kılsın. Sonra da Cenab-ı Allah'a hamdü sena, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ve âlü ashabına da salatü selamda bulunarak bu dua ile Rabbine yalvarsın, yakarsın.